Merhaba arkadaşlar. Size de merhaba. Yani test serverdayız. Yeni bir beygir araştırması gelmiş. Bu arada biz daha 140 seviye kahraman yapmak için gelen yeni araştırmaları açamamıştık. Tesisten dolayı bir de bu geldi. Artık sadece tek yemekte kalmayacaksınız. Kaleden çıktığınız zaman Krakenleri gördüğü zaman sizin ordularınız korkudan ölecek. Bundan sonra böyle. En azından kısa mesafede geri dönebileceğiz. Eskiden gidiyorduk gidiyorduk Kraken'le bir kapışmaya giriyorduk, orada ölüyorduk. Bayağı bir uzun yol geliyorduk. Artık direkt kaleden çıkar çıkmaz, hatta askeriniz kaleden çıkmayacak artık. Bana ne bana ne diyecek. Hayvan araştırma. İnsanın araştırmasını bitirdik. Hayvan araştırması kaldı. Bu arada merhabalar. Ben Stain. Age of Empires Test Server'ına hepiniz hoş geldiniz. Şurada bir beygirlere bir bakalım arkadaşlar. Vallahi ganyancı olduk iyice. Hayvan araştırması var. Çok kültürlü bir hayvan, araştırmayı sever. Diyor ki tamamlanan yetiştirme, tam bu bildiğiniz şey gibi. Kılıçları sal. Araştırma diyor. Burada puan var. Binek yetiştirme ve mağaza. Mağazaya geldiğimiz zaman mağaza yok. Mağaza gelecek. Issız çöl var. Bir de onu inceleyeceğiz. Önce beygir incelemek istedik. Yetiştirme merkezi var. Burada at yetiştiriyorsunuz arkadaşlar. Hepiniz birer seyissiniz artık. Bu oyun bize meslek kattı. Burada hayvanlara bakarak bir meslek daha edinebiliyorsunuz. Hemen halk eğitimden sertifikanız geliyor. E-Devlet'e işleniyor arkadaşlar. Oradan artık seyis olarak çalışabiliyorsunuz. Burada ara diyorsunuz. Burada at geliyor. Burada parşömenler var. <laughs> Parşömenlerle ıssız çöl etkinliğine katılarak da elde edebiliyorsunuz. İkisi beraber entegre edilmiş ıssız çölde anlatacağız. Bineğe tekrardan geldiğimizde binek yönetim bölümü var. Binekleri yönetebiliyorsunuz. Henüz bineğin yok, şimdi aramaya gidilsin mi diyorum. Ara diyorum. Burada şunlardan alıp açabiliyoruz. Bize vermişler mi? Bakayım hemen. Evet, 1000 tane vermişler. Sanırım ilk ve son kez açıyorum burada. Bir onlu ara diyorum. Hep böyle atlar dizdi önüme. Şöyle bir daha basıyoruz hocam atlara. Böyle morlar geldi. Efsane bir çıkana kadar hızlı ara diyorum. Burada morlar çıkıyor. Efsane bir tane çıkartalım, onu inceleyelim. Benim artık psikolojim kaldırmıyor. Bu konuda bana destek verirseniz psikiyatri olarak yardıma ihtiyacım var. Ustalık kazancı puanları da geliyor hocam ekstrasında. Yani usta oluyorsunuz, usta seyis oluyorsunuz bunlarla, puanlarla beraber. Şöyle basıyoruz hızlı hızlı. Ben bir tane efsanevi at var mı onu da bilmiyorum. Neyse bunlar çıktı, sonrasında buna bakarsın. Bir sürü at aldık biz. Binek yönetim bölümüne geldiğimiz zaman burada hepsinin ayrı özellikleri var. Tamam mı? Kudreti var, zırhı var. Burada gördüğünüz gibi ekstra artıyor. Burada bize bir şeyler gösterdi. Şöyle geldiğiniz zaman strateji kahramanlarına, strateji bazıları zırh ve kuşatma olarak, yani bildiğiniz arkadaşlar Bunlar da birim türleri gibi. Yani birim türleri derken komutanların türleri gibi. Stratejili, kudretli, zırhlı, işte dayanıklı veya işte Mulan'a atıyorum kudreti, işte Ramses'e strateji olan atı bindireceğiz. Biri birine binecek işte. Birinin aldığı ikinci vuruş becerisini mesela burada özellikleri var. 2,04 olarak azaltıyormuş. Bineklerin bu şekilde özellikleri var. Ekstra olarak da entegre ediliyor. Şimdi burada diyor ki hayvan araştırma merkezinde bir level yetiştirme bilmem ne soy kralı açıldı tüm nokta 17 aşamalı süsleme kilidi açılır. Ekstra süsleme kilidinde de bir şeyler ekleyebiliyormuşuz. Şimdi burada var olan atlar var, isimleri var. Korumacı, korkusuz. Buraya tıkladığım zaman binekler mutasyon sonrası ortak özellikler elde etme ihtimali artar. Bunlara bir de mutasyon geçirteceğiz. Evrim teorisini anlatıyorlar bize burada. Şimdi bu bölüme geldik artık. Şimdi burada gelip diyor ki sol üstü bir ebeveyn olarak kullanabilecek bir ebeveyn mi? Çiftleştiriyoruz mu? Yetiştir dedik. %10 ihtimalle efsanevi çıkabiliyor. %90 ihtimalle destansı çıkabiliyor. İkisini birleştirdik. Burada bir tane destansı yavru atımız çıktı. Bin dedik. Kim binsin diyor. Josephine binsin abi. Josephine'e atımızı bindirdik. Yetiştirmeye devam et bölümüne geliyoruz. Burada çiftleştirme bölümü arkadaşlar. Tabii bu işlerle ilgilenenler varsa arkadaşlar hangi dönemler daha verimli yavru elde edebiliriz? Onlar da bize anlatırlarsa seviniriz. Araştırma bölümü için şurada puanlar lazım. Bu puanlar için de binek yetiştirmede daha fazla iş görüp puan elde etmek için binek yetiştirmeye oyna diyor. Binek yetiştirdikçe burada puanlar alıyoruz sanırım. Bunları bir yetiştirelim. Ekle. Yetiştir. Şöyle bir destansı atımız daha çıktı. Buna da bin dedik. Buna da Atilla binsin. Şimdi bunun özelliklerine bakacağız şimdi birazdan. Şimdi bizim Telegram grubunda yazmışlar. Sitemi incelesin izleyelim diye. Ben de yazdım, konsantrasyonumu bozmayın, at çiftleştiriyorum. Age of'un yaptığım komik, benim dediğim mi daha komik bilmiyorum. Yetiştirmeye devam et. Bu da efsane çıkartana kadar arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Efsane bir tane çıktığı zaman onun özelliklerini incelemek maksadıyla videoyu devam ettireceğim. Şimdi şurada şöyle bir ihtimal var. Bunları da size göstereyim. Şimdi tabii bize 1000 küsürlerde bir parşömen verdiler bu at için ama şimdi oyunda biz bu kadarını bulamayacağız. Ustalık puanınıza göre mesela ustalık puanım 200 bine geldiği zaman 0,11 ihtimalle efsanevi çıkartabilirim. Bu da çok düşük bir ihtimal. Şimdi o yüzden çiftleştirip sarı özelliğini görmek istiyorum. Ondan sonrasında bu merkezi yükseltip mutasyon olayını halledeceğiz hemen. Evet, bayağı bir sürdü. Sonunda efsane bir at çıkarabildik arkadaşlar. Bunun adı da Miraç'mış. Hemen 1000 diye geldik burada soy yetiştirmelerinden. Şimdi efsanevi atımıza bir bakalım. Hocam bırak beni. Efsanevi atımız burada binek mutasyonu ihtimali artarmış. Binek kahraman birlik toplama hızını arttırırmış. Bu rastgele olarak özellik çıkıyor. İleride değiştirilebiliyor mu ona da bakacağız. Özellikleri zaten statü olarak diğerlerinden daha fazla. Fakat buradaki şey rastgele geliyor. Bundan yana bilginiz olsun. Yetiştirme merkezinden hala yapabiliyoruz. Mesela bunu ekledim diyelim. Bunu da ekledim. İki tane %50 ihtimalle çıkabiliyor. Bir kumar oynayacağım.
Bir sarı daha çıkarsa güzel olur. Çıkmadı, onu da yaktık. Tamam, ben bir geliyorum hemen. Evet, bir efsane bir at daha çıkardık. Soy gelişim. Bunun özelliği de birinin adı pasif beceri hasarını azaltıyormuş. Pasif becerilere karşı ekstra şey varmış, dayanıklılığı varmış. Devam et diyelim. Şimdi atları çiftleştirdiğimiz zaman burada artı 4 artı 4 olarak puanlar alıyorduk. Bildiğiniz üzere burada 96 oldu. Araştırma için bunlara ihtiyacımız var. Bu puanları alma yöntemi de bir mağazada oluyormuş. Paketlerle geliyormuş bize. Teknik puanlar gibi. Bir de binek yetiştirme enstitüsüne az önce yaptığımız gibi atları cima eyleterek de puanlar alabiliyoruz. Bir mağaza bir de orası arkadaşlar, iki taraftan alabiliyoruz. Ama bu kadar parşömen nereden bulacaksınız? Satın alacaksınız. Biliyorsunuz ki bize bak bu kadar ücretsiz 1000 tane falan verdiler. Buna rağmen 96 hala araştırmasına giremedik. Araştırmaları sizlerle beraber inceleyelim şimdi hızlı bir şekilde. Burada diyor ki güç artarmış, ekstra kılıçların saldırısı artıyormuş bu tarafta. Mızrak ata göre zaten değişiklik gösteriyor. Buraya geldiğimiz zaman savunma bölümü burası. Okçuların kılıçlarının savunma. Burada can bölümleri var. Canlara geliyorsunuz bu şekilde. En sonda da tüm birim türlerinin saldırısı. Bu sağ tarafa geldiğimiz zaman da binek arama ustalık kazancı artı 10 olarak artıyormuş. Biz orada puan alıyorduk ya, ustalık puanları. Ona artı 10 ekliyormuş bir seviyesinde. Buraya geldiğimiz zaman yetiştirme için temel nitelik araştırma artışı ihtimal. Temel nitelikleri artıyormuş. Bu da bir artı 1 olarak ihtimal arttırıyormuş. Yetiştirme için özellik mutasyon ihtimali. Bunlara zaten geleceğiz. Düşük soy çekim ihtimali. Çiftleşme bölümü, yetişme özellik mutasyon ihtimali. İçgörü puanı kazancı. Burada da yetiştirme özellik mutasyon ihtimalini artı 3 puan olarak ya da artı 1 puan olarak arttırıyormuş. Şurada bineklerimizi görebiliyoruz. İn veya bin diyebiliyoruz. Kimin üzerine binildiği, girildiği yapılıyor. Şimdi burayı bir 17 seviyeye kadar getireyim dönüm noktasını. Sanırım buranın seviyesini yükselttikçe mi oluyordu? Bir geri çık. Buranın seviyesi yükseliyor. Bir de o var. Yok, seviyesi yükselmiyormuş. Dönüm noktası olarak artıyormuş. Ona göre bunlar artıyormuş. Şimdi peki biz atların seviyesini yükseltebiliyor muyuz? Yani atlara ekstra bir TP, XP vererek yapabiliyor muyuz bunu? Şimdi bunu inceleyeceğiz. Ara bölüme geldiğimiz zaman buradan zaten ustalık böyle şeyi, burada da yönetimi vardı. Şimdi burada ekstra bir bölüm var. Diyor ki soy mirası diyor 3 nesillik mükemmel. Burada nesil hangi nesilden geldiğini bize gösteriyor atın. Şuraya geldiğimiz zaman da hangi nesil buradan gelmiş. Dedesi, ninesi, burada anası babası. Burada da bu şekilde soylu bir at ortaya çıkarmışız. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Sarıları birbirine çakıştırırsa daha yüksek ihtimalle bir şey çıkar mı? O yüzden tekrardan sizlerle beraber sarıyla ama %50 ihtimal olduğu için bunları denemek istiyorum. İki tane sarı vurunca mitolojik oluyor mu yoksa sadece sarı mı var? Çünkü görünürde sadece sarı vardı. Bundan dolayı sizlerle beraber bir yetiştirme merkezi yapıp kardeş sen gel. Parlak yadigar sen değil de sende bir soylu tipi var. Destansına ama bir vurduk hocam. Sarı çıksın. Evet, güzel bir tane daha sarımız çıktı. Birinin aldı pasif beceri hasarı babasına çekti. Aynı babasının huyu. Aynı babası gibi.
Bunun gibi geldi. Ekstra buradan şeyler değişebiliyor. Tabi bunların özellikleri zamanla değişebilir. Ama iki tane sarı birbirine çakıştırmak istiyorum. Sonrasında dışarı çıktığım zaman at görünümü nasıl duruyor onu göstereceğim. Şimdi iki tane efsanevi sarı atımız oldu. Ben bunları bir Gmail ileteyim. Bu şevkli, bu da korumacıymış. Yani nedir? İşte korumacı erkek. Bu da işte şevkli. Cilveli kadın misali atlarımız. O %1 ihtimalle mitolojik olabiliyormuş. %99 ihtimalle sarı. Şimdi vurduk. Şöyle efsane bir tane atımızı yaptık. Bineklerin kahraman aktif beceri kudret hasarı. Abi ver şeye. Ramses'e tamam. 7,6 artı. Abi bir şey söyleyeyim, biz yandık ya. Şakasız. Başta bir şaka yaptım dedim hani bizi yok edecekler de hakikaten yok edecekler hocam. Şakasız şu ata bak abi. Şuna bir ata bir bindireyim birini. Bak yetiştirme merkezi değil de nerede bu? Binek yönetimi. Geldik. Burada abi ben bu ata bin diyelim. Tamam mı? Kimi bindirelim? Kardeşim. Bu aktiftir. Ramses'i bir bindirelim. Ramses, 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 Ramses. Hah. Kardeş sen bir bin buna. Ramses bindi. Şimdi dışarı çıkalım. Çık abi. Dışarı çıktık. Şöyle dışarıyı seçtik. Yürüyüş yap dedik. Şöyle kompumuzu ayarlayalım. Başta Ramses olmak üzere. Ramses, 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 Ramses. Geldik Ramses'e tıkladık. Şurada Ramses'in arkasını Charlemagne ve Tedora'yla doldurduk. Burada atı sanırım seçtikten sonra artık şey olmuyor. Bu taraftaki gibi şey olmuyor. Mesela kaydet dedik. Burada paralı askerimizi seçtik. Atın olduğu bir bölüm bu ekranda görünmüyor. Ama sizlerle beraber bir dışarı çıkalım. Konuşlandır dedim. Abi değişiklik var değil mi? Evet. Atlı. Daha mı farklı görünüyor? Yürüyüş dedik. Bir tane komp daha çıkartalım. 3 komutan görünüyor artık önde. Mesela random. Random bir komp yapıyorum abi. Çık. Bakın bunun atı beyaz oldu artık. Gördünüz mü? Şimdi bak Ramses'i içeri sokuyorum. Atın şeyini de gösteriyor. Olayını da gösteriyor. Şalman'a mesela bir tane at bindirmek istiyorum. Binek geç abi. Burada binek bölümü açıldı. Biliyorsunuz ki eski Çin serverında binen geleceğini söylemiştik. Bu videosu duruyor, millet şey demişti. Hani bazıları ya yok be o kadar da değil falan. Geldi. Şimdi buna atı bindirdik. Buna mor bir tane at bindirdik. Tamam mı? Şimdi çık abi dışarı. Yürüyüş yap. Bak bu at da değişti. Gördünüz mü? Ata göre değişiyor. Atın şekline göre işler değişiyor. Bunlar mesela sıradan atlar. Burada bu şekilde.
Evet arkadaşlar, at bölümümüz bu şekilde. Sizlerle beraber diğer savaş yeni ıssız çöl olayını da inceleyeceğiz. Atlarımızın denemesini de yapacağız. Atları kompa koyduğumuz zaman veya koymadığımız zaman ne tür şeyler çıkıyor. Yani 7 virgül bilmem kaç aktif hasarını arttırıyor mesela. Bu inanılmaz bir durum. Bunu bir de Kraken ve balinalar üzerinde düşünün. Sizlerin görüşlerini de bekliyorum. Beğenilerinizi atıp yorumlarla destek olursanız, ekstrasında da abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Oyuna kızıyorsunuz, benim abonelerim artmıyor. Ben ne yapayım hocam, ben mi getiriyorum atı? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.